Temettü yatırımı mı, değer yatırımı mı? Siz de bu sorunun cevabını merak ediyorsanız o zaman doğru yerdesiniz. Finansal Gücünüz kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, enerjiler yüksektir. Hep söylediğim gibi kanalımı öğrenmek için gelin, finansal özgürlük için kalın. Bu videoda temettü yatırımı mı daha karlı, değer yatırımı mı daha karlı, ben hangisini yapıyorum, benim fikirlerim neler bu konuda ona değineceğiz. O nedenle hazırsanız haydi başlayalım. Videoyu hala beğenmediyseniz videonun altındaki beğen tuşuna basın ki YouTube algoritmaları beni sevsin ve videoyu daha çok arkadaşımıza göstersin. Daha fazla destek vermek isterseniz kanalıma şuradaki abone ol butonundan ücretsiz abone olabilirsiniz. Ayrıca her videomu ilk izleyenler olmak isterseniz şuradan da çan sembolüne tıklayabilirsiniz. Böylece ben her video yüklediğimde YouTube size özel bildirim gönderir. Borsa yatırım yaparken neyi tercih etmeliyiz? Temettü yatırımıyla düzenli pasif gelir mi yoksa değer yatırımıyla uzun vadeli büyük kazanç mı? Bu video detaylarıyla bunu inceleyeceğiz. Başlamadan şunu düşünmenizi istiyorum ve yorum olarak videoyu bırakın lütfen. Siz hangi yatırım stiline daha yakınsınız? Yoruma yazın. Videonun sonunda hangi yöntemin size uygun olduğunu bu şekilde bakalım. Videonun sonunda fikirleriniz değişmiş mi onu görelim. Şimdi ilk başta şundan başlayalım. Temettü yatırımı nedir? Temettü yatırımı aslında şirketlerin karlarından hissedarlara belirli dönemlerde ödeme yapmasıdır. Yani hisse senedi size sadece değer kazancı sağlamaz. Yani fiyatı 100'den 110'a çıkması değil, aynı zamanda düzenli olarak temettüyü de alırsınız. Yani kar payı da alırsınız. Örnek vermek gerekirse mesela Coca-Cola 60 yılı aşkın süredir her yıl düzenli olarak temettü ödüyor. 1000 dolar yatırım yapan bir yatırımcı 20 yıl içinde katlanarak büyüyen pasif gelir elde edebiliyor. Temettü yatırımının avantajları nedir? Birincisi düzenli nakit akışı sağlar. İkincisi uzun vadede pasif gelir oluşturur. Üçüncüsü daha az volatilite, daha istikrarlı kazanç sağlar. Kimler için uygun olduğunu düşünebiliriz? Emeklilik fonu oluşturmak isteyenler için, yani belli bir yaşa geldiniz artık risk almak istemiyorsunuz, düzenli size pasif gelir sağlanmasını istiyorsunuz. Bu. Diğeri de düzenli gelir akışı arayan yatırımcılar. Temettü yatırım biraz daha garantici, sağlam, daha az riskli, paranızın nereye gelebileceğini bildiğiniz, ne kadar temettü geliriniz olacağını bilebildiğiniz aşağı yukarı bir yatırım stratejisi. Ama dediğim gibi hisseler daha sağlam, işte aşağı yukarı volatilitesi, oynaklığı, artışı, azalması daha az olan hisseler ve birçok insan emekliliğini bu hisselere bağlıyor. Hem emeklilik fonları Amerika'da, Avrupa'da birçok yerde böyle hisseleri yatırıyor. Hem de bireysel olarak da bunu yapan insanlar var. Ne avantajı var? Dolar bazlı, yani Amerika'ya yatırım yaparsanız dolar bazlı temettü geliri sağlamış oluyorsunuz. Bu önemli bir artı. Türkiye gibi enflasyon olan, dolara karşı paranızın değer kaybedebildiği bir ülkede yaşadığınız için bu bir enteresan ve çekici bir opsiyon olabilir. Peki değer yatırımı nedir diye sorabilirsiniz.
Değer yatırımı da piyasa tarafından düşük fiyatlandırılmış ancak güçlü temellere sahip şirketleri ucuza alıp uzun vadede büyük kazançlar sağlamayı hedefler. Warren Buffett'ın yatırım felsefesi de aşağı yukarı buna denk geliyor. Uzun vade derken arkadaşlar gerçekten uzun, yani 6 ay 1 sene değil, 3 sene, 5 sene, 10 sene hatta 20 senelik yatırımlarla bundan kazanç sağlamayı düşünebiliriz. Örneğin 2008 krizinde Apple'ın hisseleri düşükken yatırım yapanlar bugün kat be kat kazanç elde etti. Ya da 2 sene önce işte 2023'ün ocağında Tesla hisseleri 450 dolarlardan 100 dolarlara düşerken aynı durum vardı. Ben mesela orada 113 dolardan Tesla aldım. Daha sonra Tesla 300 dolar üzerine çıkınca sattım. Ne kadar bekledim? 2 sene. Tabii Tesla için biraz daha kısa sürdü ama daha uzun da sürebilir. İşte değer yatırımcıları böyle fırsatları kovalıyor. Güvendiğiniz sağlam hisseleri alıp uzun bir süre tutup daha sonra onu 2 katından, 3 katından, 4 katından, 5 katından hatta daha fazla satabilmek. Avantajları neler? Büyük fiyat artışı potansiyeli var bu hisselerin. İkincisi ne? Gerçek değeri olan şirketleri uygun fiyata alma fırsatı. Yani gerçekten bir değerli olan, yüksek değer olan şirketleri daha uygun fiyata indirimde alma şeyi diyebiliriz arkadaşlar. Üçüncüsü ne? Uzun vadede büyük kazançlar sağlayabiliyor. Kimler için uygun? Sabırlı yatırımcılar için arkadaşlar. Birçoğumuz sabırlı yatırımcı değiliz. Onun için birçoğumuz için uygun değil. Ama sabırlıysanız uygun. Diğeri de piyasa fırsatlarını analiz edebilen yatırımcılar için. Bu önemli. Şimdi neye baktık? Temettü yatırımı nedir? Değer yatırımı nedir? Örnekleri ne gibi hisseler var? Buna baktık. Şimdi arkadaşlar gelin yan yana bir karşılaştıralım. Şöyle bir tablo hazırladım sizin için. Temettü yatırımı nedir? Değer yatırımı nedir? Hedef nedir? Hisse türü nasıldır? Risk seviyesi nasıldır? Kazanç kaynağı nedir? Yatırım süresi nedir? Sık görülen sektörler hangileridir? Bir de örnek hisse senetleri. Bunları daha da çeşitlendirebiliriz tabii. Şimdi temettü yatırıma baktığımızda hedef pasif gelir ve istikrar. Bu önemli. Değer yatırımına baktığımızda hedefimiz sermayemizi arttırmak, sermaye kazancı. Temettü yatırımının hisse türüne baktığımızda olgun, istikrarlı, gelir sağlayan şirketler. Değer yatırımına baktığımızda ise gerçek değerin altında işlem gören hisseler olarak özetledim. Temettü yatırımının risk seviyesi daha düşük tabii ki. Ancak temettü kesintisi olabiliyor şirketlerin durumuna göre. Bunun için de 20 yıl, 25 yıl üzerinde sürekli her çeyrek ya da her ay temettü ödemiş şirketler var. Daha çok bunlara yönelmek mantıklı olabilir. Değer yatırımına baktığımızda da daha yüksek risk içeriyor. Piyasanın düzelmesine bağlı olarak tabii ki. Yani yüksek risk, yüksek kazanç diyebiliriz değer yatırımı için. Temettü yatırım için ne alacağımızı biliyoruz. %3-5 neyse temettümüzü alıyoruz yıllık dolar bazlı. Ama hissede öyle gidip de %20 artı eksi değişmiyor. Kazanç kaynağı temettüde temettü ödemeleri, değer yatırımda ise fiyat artışı. Genelde değer yatırımı diye sınıflandırdığımız hisseler ya çok minimal temettü veriyor ya da hiç vermiyor. Yani şöyle diyeyim, Tesla mesela hiç temettü ödemiyor. Apple çok çok az ödüyor. Diyor ki zaten benim artış potansiyelim var. Ben işte inovatif şirketim. Bana gelecek adam temettü için gelmesin. Bana gelecek adam benim hissemin, şirketimin değeri artacağı için gelsin. Zaten temettüden alacağı paranın kat be katını alıyor. Ben de o temettüye ödeyeceğim parayı ne yapıyorum? İnovasyona, çalışanıma, teknolojiye yatırıyorum. Böylece diyor ki temettü ödeyerek şirketin büyüme hızını azaltmıyorum. Çünkü sonuçta Temettü de şirketin cebinden çıkan bir para. O parayı hissedarlara vermek yerine ne yapıyor? Kendi işlerine yatırıyor. Kendi teknolojilerini büyütmeye, inovasyona yatırıyor. Temettü yatırımı yatırım süresi uzun vadeli, değer yatırımı da uzun vadeli ancak daha esnek tabii ki. Dediğim gibi Tesla mesela 2 senede kazandırdı bana, sattım çıktım. Ama uzun vadeli diyelim ki siz Procter & Gamble'a girdiniz, Johnson & Johnson'a girdiniz. Daha uzun vadeli her 3 ayda bir ya da her ay maaş öder gibi temettü almanız üzerine kurgulanmış bir sistem. Sık görülen sektörler temettü yatırımı, kamu hizmetleri, tüketici ürünleri, gayrimenkul yatırım ortaklığı, büyük şirketler. Değer yatırımı olarak baktığımızda da finans, döngüsel hisseler, değeri düşük hisseler gibi gibi düşünebiliriz. Örnek hisselere baktığımızda temettü yatırımı Procter & Gamble, Johnson & Johnson, Coca-Cola. Değer yatırımına baktığımızda Tesla olabilir, Apple olabilir, Berkshire Hathaway, Intel, Ford, bunlara örnek verebiliriz. Hangi yatırım stratejisini seçeceğiniz finansal hedeflerinize bağlı. Eğer uzun vadede büyük kazançlar peşindeyseniz değer yatırımı sizin için doğru olabilir. Ancak daha az risk alıp düzenli geliri kazanmak istiyorsanız temettü yatırımı daha mantıklı olabilir. Nasıl örnek verebiliriz? Diyelim ki benim hesabımda 100 bin lira var. Ben bu 100 bin lirayı 10 sene içinde 5 milyon lira yapmak istiyorum. Şimdi ben bunu 100 bini 5 milyon lira yapmak istiyorsam o zaman benim değer yatırımı yönelmem lazım. Neden? Çünkü temettü yatırımıyla bu artışlar sağlanmaz. Senede %5-6 ile ben 100 bini 10 yılda 5 milyon lira yapamam. Ama diyelim ki sizin 20 milyon liranız var ve emekli olacaksınız. 55 yaşına geldiniz, erken emekli olacaksınız. Ben düzenli gelir gelsin istiyorum. İşte 20 milyon lirayla yıllık %5 gelse arkadaşlar ne yapıyor? 1 milyon lira. Bu 1 milyon lirayı ben aylık işte 12'ye böldüğümüzde aylık 80 bin lira, 85 bin lira gibi bir maaş gibi almak istiyorum. O zaman neye yönelmem lazım? Temettü yatırıma yönelmem lazım. Biraz da aslında düşünmeniz gereken stratejiniz, hayatta yapmak istediğiniz, hangi yaşta olduğunuz gibi gibi başka gelir kalemleriniz var mı, pasif geliriniz? Bunları hepsini düşünerek yapabileceğiniz bir şey. Tabii ki videoda bahsettiğim şeyler bir finansal tavsiye, yatırım değil. Sadece kendi yaşantımı, kendi yatırım kararlarımı, kendi görüşlerimi sizlere eğlenceli bir şekilde, net bir şekilde anlatmak istiyorum. Peki tamam, seçtik. Peki bu stratejilerimizi nasıl uygulayacağız? Önemli olan bu. Temettü yatırım için yapmamız gereken şeyler, temettü geçmişi güçlü şirketleri analiz edebiliriz. Dividend Aristocrats diye geçiyor. Yani bunlar her ay ya da her çeyrek son 25 sene boyunca ne yapmış? Hiç aksatmadan temettü ödemiş. Hatta birçoğu da temettülerini miktar olarak arttırmış. İkincisi, temettü verimini kontrol etmemiz lazım. Bu temettü verimi %3 ila 5 arasında olması ideal olabilir. Yani 3'ten aşağı olursa biraz daha az kazanmış oluyoruz. 5'ten yukarı olursa biraz daha riskli bir şirket olmuş olabiliyor. Üçüncü bakacağımız şey de düzenli yatırım yaparak pasif gelir akışımızı oluşturup büyütmek. Bu temettü yatırım içindi. Peki değer yatırımı için stratejimizi nasıl uygulayabiliriz? Ne yapabiliriz? İndirimli olduğuna inandığımız işlem gören hisseleri bulmamız gerekiyor. İşte buna çok klasik olarak fiyat kazanç oranına bakabiliriz. Bu şirketlerin düşük olduğuna. Ama şu an mesela birçok şirketin fiyat kazanç oranı yüksek. İşte Nvidia olsun, Apple olsun, AMD olsun. Ama siz bu şirketlerden inandığınız varsa herhangi bir fiyat düzeltmesinde %20, 30, 40'lık buralardan parça olarak alım yapabiliriz. İkincisi, şirketin finansallarını analiz edebiliriz. Yani borç oranı mesela düşük mü değil mi ona bakabiliriz. Üçüncüsü de önemlisi bence sabırlı olup yatırımımızı uzun vadede değerlendirmemiz, eklemeler yaparak büyütmemiz, düzenli olarak yaptığımız pasif geliri büyütmemiz. Yani doğru araştırma ve strateji ile her iki yatırım yöntemi de kazanç Sağlayabilir. Peki yatırım yaparken siz nelere dikkat etmelisiniz? İşte en önemli ipuçları videonun bu kısmında. Birincisi, hedefinizi belirleyin. Pasif gelir mi yoksa uzun vadeli büyüme mi istiyorsunuz? Bunun cevabını verin arkadaşlar. İkincisi, risk toleransınızı bilin. Daha stabil bir yatırım mı yoksa fiyat dalgalanmalarına açık mısınız? Yani Tesla %50 düştüğünde korkup satıyor musunuz? O zaman gidip Procter & Gamble, Coca-Cola alabilirsiniz örnek olarak. Üçüncüsü, portföyünüzü çeşitlendirin. Hem temettü hem de değer hisselerini bir arada kullanabilirsiniz. Yani ikisinden birini seçmeliyim, ikisi birlikte olmaz diye bir durum yok. Peki siz hangi stratejiyi kullanıyorsunuz arkadaşlar? Temettü yatırımı mı yoksa değer yatırımı mı? Yorumlarda tartışalım. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umuyorum video sizi finansal özgürlüğünüze bir adım daha yaklaştırmıştır. İzlediğiniz için teşekkürler. Sevgiler, saygılar. Sonraki videoda görüşmek üzere.